Kutu robot oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, minik robotla kutuları taşıyacağız. Hemen başlatıyorum. Oyunu da çözeceğiz. Amacımız yıldızları toplayarak.
Yıldızları, evet.
Ha bu bak E ile alabilirsin diyor. Aldım. Kutuyu götürüp yerleştirmek.
Yerine.
Yani şöyle düşün. Artık kargo binasında biz çalışıyoruz.
Evet.
Artık hiç orada insan çalışmıyor. Şeyler, robotlar taşıyor. Bir sonraki levele geçelim canlar hızlı bir şekilde.
Evet bakalım. Oo, çok uzakta.
Aa, yıldızların hepsini almam lazım. Buraya zıplayabiliyor muyum?
Zıpla.
Çok güzel.
Ya çok güzel değil mi? Hayır, zıplayabildin.
Çok güzel zıpladım. Zıpladım. Çok güzel. Canlar artık robotlar taşıyacak her şeyi. Şu yıldızı da alıp düşeceğim.
Evet. Oo, çok iyi.
Mükemmeliz. At dostum.
Hadi kaç.
Çıkalım. Bizi de götürmesin.
Aynen, hoşça kal.
Canlar ikinci kutuyu da taşıdık ve hepsini 3 yıldızla geçmeye amaçlıyoruz. Siz güzel güzel beğeni atın. İleride zorlaşacak ki hala zorlaşmaya başladı. Ne yapacağım?
Aa, ne yapacağız? Şuraya mı atman lazım?
Kutuyu atacağım sanırım. Kutuyu mu atacağım?
At.
Fırlat.
Aa, binmen lazım.
Beni de al. Beni de al.
Ay, az daha binemiyordun.
<laughs> Az daha kaçırıyordum.
Hayır, yıldızı alamadın.
Şunu alamadım. Kutuya fırla, yıldıza fırlat. Dur şunu alıp ona fırlatacağım. Yapabilir miyim? Deneyeceğim. Kutu alıyor mu acaba?
Fırlat.
Oley!
Hayır, hayır, fırlatamıyorsun.
O.
Hayır.
Dur dur aldım. Piu!
Hayır, olmuyor.
Nasıl fırlatacağım acaba?
Alamadın yıldızı. Fırlatamıyorsun ki.
Fırlatamıyorum. Oyunu çözemedik. Fırlatacağım. Şimdi.
Hayır, evet, fırlattın da ters tarafa fırlattın.
Fırlattım. Fırlattım. Şimdi. <laughs> Bak o yıldızı almak istiyorum. Şimdi.
Hayır.
Oley. O fırlattım ama alamıyormuş.
O almıyor.
Alamıyormuş.
Kutu almıyor.
Tamam beni götürme dostum. Ben burada çalışıyorum. Ben burada görevli bir robotum ya.
Aynen, ne yapalım? Bu da 2 yıldızla geçsin. Ne olacak ki?
Yani yapacak bir şey yok. Şu an 4. levele geldik. Aa bu zor. Burada ne yapacağım?
Bak şimdi 3 tane mi 2 tane mi? Aa, bir büyük bir küçük.
Bu burayı açması için bunu kullanacağım.
Bunu çekmen lazım.
Bunu çekeceğim. Tamam bu basitmiş canlar.
Tamam, bu dursun.
Bu dursun burada. Şu yıldızlarımızı bir alalım.
Yıldız, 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 yıldız.
Aldım. Şuna basacağım. Kutu düştü. Çok güzel. Bunu da ittiğim zaman olay çözülecek.
Bunu da evet.
İt dostum. İt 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 it.
İşte oldu.
Biz mükemmeliz. 4. leveli çok hızlı geçtik canlar. İnanılmaz eğlenceliydi. Ya zorlaşıyor gitgide. Abi bir dakika.
Evet, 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 evet.
Beni de al. Beni de al. Şu yıldızları alayım.
Yıldızları topla, asılacaksın.
Şuraya tutunacağım. Asılamadım.
Tutunamadın.
Yetişemedim.
Tutunamadın.
Aa bırakıyorum. Bir dakika çöz.
Hayır, niye bırakıyorsun?
Daha yeni gördük ama canlar, çözeceğiz.
Ya biraz önce çok iğrenç bir şekilde girdim müziğe, gördün mü?
Atladım. Atladım. Aa çok güzel.
Hadi evet.
Aldım bunu.
Atla aşağı.
Attım. Bak artık basket oynayacağım. Bak fırlatacağım. Bak bak bak.
Hayır, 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 olmuyor.
Piu! <laughs> Bak.
Durmuyor üstünde.
Piu! <laughs> Gördün mü?
Evet, bu sefer oldu.
Canlar yani kargocular böyle fırlatıyor ya kargoları.
Aynen.
Biz de robot olarak biraz eğlenelim yani. Sonuçta o kadar kutu taşıyoruz. Burası zormuş.
Biz robot olarak eğlenelim derken. Robotlar eğlenir mi?
Eğlenir eğlenir. Aldım. Onu da aldım. Çok güzel. Mükemmeliz canlar.
Buraya nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum.
Şöyle biraz git. Oradan çık.
Hop.
Oraya atla. İyi sarılıyor ama bak robot, değil mi?
Robot çok güzel. Ay nazar değdi.
Ay, çıktığı gibi de düştü.
Nazar. İyi sarılıyor değil mi bu dedi canlar.
Hayır.
Aşağı kadar düştü, çıkamıyor. Eli kolu oynamamaya başladı. Bozuldu robot.
Hayır canım.
İyi çalışıyor dediğim 5 dakika yaşamıyor.
Ya şu tarafa gideceksin ya, yıldızı alacaksın ya. Alsana.
Yıldızı niye alayım şimdi? Şunu alacağım önce kutuyu.
Ya niye kutuyu alıyorsun önce? Yıldız alsan ya. Al.
Bir dakika. Bir dakika.
Al, al işte, al, al. O tarafa gidip şuradan aşağı düşmen lazım.
Tamam düşeceğim. O tarafa da gideceğim.
Ya beni dinlemiyor, görüyorsunuz.
Canlar oyun zormuş.
Beni dinlemiyor. Sonra da diyor ki ya tam kutuyu da al da karşıya bir zıpla hopla.
Kutuyu nasıl alacağım? Kutuyu da almam gerekiyordu.
Karşıya geçmen lazım.
Buraya biz nasıl çıkmıştık? Şöyle çıkabilirim. Evet evet, sakin. Sakin olursam her şeyi hallederim. Oley!
Hoppa hadi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Son bir yıldız kaldı canlar.
Tamam.
Yıldız da alayım. Kutuyu da koyayım.
Evet. Kutuyu at. Geç bu tarafa.
Attım.
Hayır olmuyor işte, yapma.
Hop. Ay, beni alma, beni alma, beni alma.
Bak. Neyse hadi. Hadi böyle bir oldu hadi.
<laughs> Canlar güzel, 3 yıldız aldık, biraz zorlandık. Ama olsun yine de eğlenceli. Aa, kutulara atacağım bu sefer.
Aa, aa.
Bak bak, kutu atma. En sevdiğimden. Açtım orayı.
Ne oldu? Biz bu yıldızı nasıl aldık?
Açtım. Kutuyla çarptım. Bak gördün mü?
Attık.
Ata ata alıyor. Şunu nasıl alacağım?
Woo!
Aldım onu da.
Evet.
Bunu da alayım.
Hoplaya zıplaya.
Bunu da alayım. Alayım. Aldım. Bak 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 bak.
Evet. Geliyor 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 geliyor.
Şov yapacağım.
Ya şov yapma.
Na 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 na.
Şov yapma.
Kaç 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 kaç.
Seni de götürürler.
<laughs> Kamyon beni de götürecek.
Seni de götürürler.
3 yıldız olarak geçtik canlar. İnanılmaz eğlenceli. Beni de götür buradan. Aa, şuraya zıplayacağım mı? Şimdi. Çok güzel. Mükemmeliz. Aldım o yıldızı.
Şeye tutun sana.
Tutunamadım.
Tutunamayanlar Oğuz Atay. Herkes bilsin bunu. <laughs>
Bunu nasıl alacağım? Böyle döneden alabilir miyim hızlansam? Hop. Hop. O çok zor, onu alamam.
Hayır, bence şuradan oraya zıplarken alabilirsin.
Bir yıldızın birini alamayacağım.
Bak, zıplarken alabilirsin dedim.
Aldım. Aldım. Çok güzel. Bunu nasıl alacağım?
Düşerken alabilirsin onu da. <laughs>
Aslında yıldız almak için düşesim de var yani. 3 yıldızı da geçmek istiyorum.
Bir düşes misin sen? Şey düşesi.
Tutunuyordum.
Neydi? Düşes vardı ya.
Bilmiyorum onu. <laughs> Canlar zor da olsa geçtik.
Hadi. Hadi hayır.
Bıraktım yanlışlıkla. Çok zor, çok zor.
Geçemedik canlar. Geçemedik. Geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Hayır, tutun artık.
Burada hızlı.
Hayır.
Hayır, kötü bıraktım.
Hayır. Yapamıyorsun.
Burada hızlanmam lazım iyice bak. Oley! Olmadı. Altında takılı kaldı robot.
Hayır olamaz asla.
Hayır, geçeceğim geçeceğim bak. Orada iyice hızlanmam lazım. İyice hızlanamadığım için olmuyor bak.
Hop.
Şimdi şöyle hızlanacağım iyice.
Hıt, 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 hıt.
Biraz önce yaptım ama değil mi?
Evet işte tutundun oraya. Hayır.
Şimdi yapacağım canlar. Tutundum. Çok güzel, çok güzel. Oraya bırakırken atlasam aslında.
Tutunuyoruz da.
Oley! Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok.
Evet, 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 tamam.
Çık dostum. Çok güzel, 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 güzel. Kolayı düşürme sakın.
Tamam, sakiniz.
Al onu da koy. Tamam, tamam.
Sakiniz.
At şuraya. Üstüne değil.
Ha, üstüne attım.
Şuraya koy yerine. Koy, koy, koy. Beni alma.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Hoşça kal.
Canlar zor, üstüne inmediğim için gitmedi. Demek ki gitmiyormuş, bekliyormuş. Boşa heyecan yapmışız canlar. Şimdi devam ediyoruz. 9. levele kadar geldik. Bayağı da ilerledik.
Uuu.
Burada ne yapacağım?
Ama çok zor. Bak bir şey falan var orada. Ne yapacaksın?
Şu yıldızı aldım.
Tam şuraya bas. Basılmıyor değil mi?
Hayır.
Basamıyorsun oraya.
He bastık.
Aa, bastım, çok güzel. Şimdi çıkacak mı kendi kendine? Çok güzel.
Tam bu çıkıyor da.
Şunu indireceğim aşağı.
Bizim olayımız bu değil ama.
Bizim olayımız bu değil de bizim olayımız ne biliyor musun?
Hayır alamıyor.
Bizim olayımız bunu buraya itmek.
Aldı.
Dostum bizi bırak aşağı. Bizi bırak, tamam getirdin, teşekkür ederiz. Bir bırak.
<laughs> Ya.
Bizi bir sal.
Hayır.
Şunu bir yıkayayım, şimdi iteceğim. Bizim olayımız bunu oraya itmekmiş.
Hadi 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 itele itele.
Hadi dostum, hadi dostum. Niye kırılıyorsun?
Bırak.
Bıraktım. Şimdi. Olacak, olacak, yavaş yavaş.
İt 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 it. Düzel bence tekerlerinle it.
Çok güçlüyüz.
Hop evet.
Şimdi buraya çıktığımız zaman olay bitecek canlar. O kutuyu alıp getireceğiz.
Hoppa. İşte kutu fırlatıyor. Nereye attın?
Şov yaptım resmen.
Evet şov yaptın. Normalde ay o da onu attı. Sen oraya tekrar attın. Ne yapıyorsun? <laughs> Her şeyi birbirine karıştırdın.
Dostum bir çekil.
Ya hayır ya. Şaka mısın ya?
Ben temiz temiz kutumu götüreyim canlar.
Bence de artistlik yapmanın bir lüzumu yok.
<laughs> Level 9'u da 3 yıldızla geçtik. Devam edelim. Bence güzel, eğlenceli bir oyunmuş. Robot oyunu sevdiğiniz mi canlar, yazmayı unutmayın.
Evet bence de. Çok eğlenceli
Kutu geldi bir sürü. Şu yıldızı alıp geliyorum.
de. Basıyorsun işte hepsine bir bir.
Şu kutunun birini oraya atacağım.
Aa oralara kutu.
Çok güzel. Dostum.
Kutu 3 tane kutu veriyorum sana diyor.
Dostum atıyorum. Atıyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Piu. 10 numara atış.
Vallahi bravo.
Bence de bravo. Bak şunu da şuraya.
Birini de şuraya.
Diğerini de alıp götürüyorum.
Tamam şunu da al. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Yine bekleriz.
Çıkarsam gideceğim.
Hadi bize de buyurun gelin.
Aha çıktım. Çok güzel. <laughs> Canlar level 10'a kadar geldik. 1-2 level daha oynayalım, bitirelim. Bayağı eğlenceliymiş. Şimdi burada ilginç bir şey var. Ben sanırım şu tarafa gideceğim.
Evet oraya niye inip çıkıyoruz ama? Dur şu tarafa niye düştün?
Buna basacaktım, basamadım. Şuradan bir yıldızı alayım.
Hayır senin basman önemli değil ki, orada bir şeyin önemli.
Benim basmam önemli. Bir kere basılıyor bunlara. Tamam bak bastım, bitti.
Aa ne geldi?
Kocaman bir kutu geldi. Şimdi bunu da buraya koyacağız. Çok güzel. Mükemmel.
Hayır.
Bitti işte. Bitti olay. Bitti bitti bitti.
Dur bir dakika, nasıl geçeceksin onun arasından?
Ben geçerim. Ben robotum. Box rob'um ben.
Robo box box.
Box Rob. Box rob'um ben.
<laughs>
İn dostum. Beni de bekle. Beni de bekle. Beni de bekle. Geliyorum.
Hadi çık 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 çık.
Geliyorum. <laughs> Geldim. Son yıldızı da aldım. Kargo teslim.
Evet.
Oley!
Hoşçakalın.
<laughs> Canlar kargo oyunu bilmiyorum. Ben çok beğendim. Şuna bakalım, oynamayalım yalnız, merak ettim.
O yine kapılar kapılar, gizemler gizemler.
Yine karışık. Level 12'den devam etmemizi istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın canlar. Level 12'den nereye kadar gidiyorsa oraya kadar devam edelim.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.